Heyecanlıyım. Biraz da inceden bir korku var.
Bak. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir. Atla!
So good, yeah boy! Yeah!
Hazır mısın?
Hazırım.
üç,
iki, bir.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Üşüyeceğiz. S**tim donuyor. Bak burası yayla. Sessizlik, ağaçlar. İnanılmaz ya.
Aa, süper! Gel gel gel. Koş koş koş. Koş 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 koş. <laughs> Yolun ilk karı. İşte burada uyuduk.
Tamam çek.
Evet reis devam. Köksal tersten niye çıkıyorsun? Böyle gelsene.
Ben yeni yol rota buluyor.
Ya reis bu çocukta hiçbir organizasyon ruhu yok ya. Beyninde de.
Kadrajında problem mi var?
Köksal'ın beyninde de problem var. Az geri çek.
Neyse ben bu resmi size göstereceğim ya.
Bura küçük ama buranın üç katı herhalde yukarıdaki.
Tam merkezi ama değil mi köyün merkezi burası?
Tak Bülbüllü köy. Aa.
Bu işte merkez.
Köy kütüphanesi diyor abi. Abi o kadın Erdem abi iki tane ayakkabısı battı.
Abi.
Nasıl yaptın sen onu ya? Ortam dehşet. Dehşet. Oo. Gidelim biraz daha ya. Sancay.
Bak. Rapoğlu.
Uruboğlu.
Görüyor musun? Hayır Rapoğlu.
U olması lazım başında.
Aldım aldım bizim bizim. Araba aldık.
Tamam, ateşi yaktıysak gerisi gelir. Hadi bakalım kaldırabilecek mi? Hadi.
Hadi. Bekle. Eskiden kaldıramıyordum.
Aynen. İlk defa deniyor şu an, ilk defa.
Bekle. Oo. İlk defa mı deniyorum? Evet, ilk şu an ilk, ilkimiz bu.
Tek teker yapsana. Ben oraya da tek tekere git hadi.
Aynen.
Tek tek
Ha. <laughs> Hazır hazır gördün mü kanka? <laughs> Çalı bacaklı yine. Sinirli sürüyor, gördün mü? Aha yine kalacak. Yüz ifadesini gördün mü? Nasıl? He? <laughs> Nasıl yüz ifadesi? <laughs> Çotan'a bakıyor değil mi?
Daha ne kaldı?
Dedim kızı çiçek bizim nasıl patlayacak? Bam bam.
Aslan be hayır abi.
Ekim'in ka Ekim'in kaçında <laughs> Ekim'in kaçına gideceksiniz? Bak
Sınava kadar.
Bak
şş, Erdem.
Ekim'e kadar.
yirmi beşine yirmi beşine
Şş, dur dur. Bak Ekim yirmi beşi mi? Tam bizim bir tane daha buraya bir tane nükleer bomba göndereceğim. <laughs> Hadi hakkını verelim. Bo.
Ciddi misin ya?
Sigara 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 ya. Allah Allah.
Ağzını de böyle yap.
Devamlı sigara içiyorsun ya.
Zorlu bir parkurdu. Köksal bak bir, biraz geri gel. Gel gel az daha gel. Arben gel gel gel. Oyna bakalım biraz şu karla. Heh.
Köpek şimdi oraya bir kafa atacak, bu kamera bir aşağı.
Oy oradan düşerse çok çok kötü olur. Asıl fotoğraflık yer burası abi. Dur ben de çekeceğim. Kayıyor lan, hiç duramıyorum ben ayak.
Bırak. Bırak. Ya bırak. Lastiğin yarısını asfalta bıraktın. Of ya, perişan oldum ya. Bak, yapacağınız iş şu. Tamam mı?
Ne abi yapacağım?
Tamam mı? Şu ara bir şuradan şöyle iteceksiniz yana doğru. Yok, gaza bastıkça. Şuradan ara.
Burası çok kapanmış. Yeah. Evet çok iyi. Arkadaşlar setup böyle. Yani gördüğünüz gibi bir yayıncının evi anca bu kadar.
Başlangıç olarak. <laughs>
Başlangıç evi burası. Yani buradan daha geniş bir eve taşınmayı düşünüyorsun galiba.
Evet, villaya taşınmak istiyorum bu sefer.
Villaya.
Dur dizel ses yapar ya. Ben de o yüzden amına satayım hissetmiyorum arabanın sesini hiç.
Ha, olabilir mi lan? Az önce ne dedin? Hissetmiyorum.
Aynen.
<laughs> Ha gerek var mıydı böyle bir şeye?
Vardır reis.
<laughs> Abi gözünü seveyim, gel gel.
Bir şey var mı lan telefon? Yok, sigara var reis.
Reis tamam tamam gel. Reis Allah aşkına bak, zayıf bir yer vardır. Erdem abi. Erdem abi uğraştırma bizi.
Manzaraya dikkat edin.
Daha izleyemeyecek.
Oğlum ne küfür edip duruyorsun? Geri zekalı mısın sen ya?
Oğlum küfür etmeyin lan.
Oğlum evet ya.
Bana iş çıkarıyorsunuz ya.
Lan sen de git şuna.
Küfür, küfür, küfür gidiyor.
Yanıma oturuyorsun sürekli.
Küfür gidiyor küfür.
Köksal sen gel böyle.
Vay be.
Bunun lastikleri biraz daha iyi olsa daha iyi gider de.
Evet evet. Dedim yani, yoksa bunu aldım. Aa, abi bak kafaya bak, zihniyete bak. Zihniyete bakın arkadaşlar.
Değil.
Tavuk boku lan.
Tavuklar mavuklar orada cır fısık fısık bırakıyorlar. <laughs> Aa burası boş kalmış.
Baksana.
Bırakıp gerek yoksa.
Şu araya da sıkıştırayım falan.
Cıp zıp zıp orada sıkı sıkı gidiyorlar yani.
Bu Hakan'ın zoru. Bu motor çok küçük.
Tamam oğlum. Sakin.
Bir saattir bunun için uğraşıyoruz arkadaşlar bak.
Hadi böyle gidelim. Toprak görsün yani. Bir çamur falan görsün. Bir ıslansın. Yani motoru da yıkarım belki. Hatta yıkamam ya. Kalsın böyle, ne olacak. Aa!
Şu manzaraya bakın. İnsanlar ya, yalnız nasıl yüzüyor? Bir de selfie yap bari şöyle motorların yanında.
Sizde hiç yani evli bekarlık mıdır? Sevdalık mıdır?
Ya dede.
Hiç yani sizden ben bir randıman alamayayım ki ya.
Ulan bu, ulan bu geliyor İstanbul'dan buraya.
Dede.
Ulan deden yapacak iş varsa ulan sen şeyden geldin ta İstanbul'dan buraya yol yürüdün. Acı şey. Yok diyor ben diye çalışacağım diye. Sen yapacak iş varsa söyle bana diye bana.
Ben diyorum değil mi dede ben?
Ha sen sen.
Ya aa, gör duyun.
Yabancı ben seni gördüm ha o zaman ta işte.
He. O zaman notumu verdin sen benim değil mi?
He he o zaman ben sana notumu verdim.
Kaç para aldın dedemden? Kaç para? Motorla değil mi?
Motosikletle kesiyor ama normal motorla değil.
Bu senin torunların var ya hiçbir şey bilmiyorlar. Bir de İstanbul'dan gelmişler buraya benimle çene yarıştırıyorlar ya.
Dede bu görmemiş bu bu.
Görmediyse görür.
<laughs> Kalk dedem kalk. Oo manzaraya bak. Oo. Bir yere gidiyorsun. Yanında bir, bir fidan götürüyorsun mesela.
Görüyor musun sen? Yolun kıyısını.
Vallahi.
Paşa korona doğru reis soğuk engel bize.
Bir şey yok. E ben zaten altı gibi geliyorum. Bir saat sonra Paşa Konağı'ndayız dedi.
Turluyoruz Hakan abiyle.
Turluyoruz. Yine Kerim piyasa peşinde tabii. Var mı bilmiyorum. Çok basit bir webcam vardı böyle mıknatıslı, hatırlıyor musun abi?
Hala duruyor, bende var o.
Onun şeyi bu, ayağı.
Evet biliyorum evet. Şu.
Dizel diyorsun.
Dizel ünite.
Dizel ünite.
Bir tane bir tane bir bir, bir şey.
Ünite, dizel ünite ne ya? <laughs>
Döner iyi geldi.
Döner iyi geldi evet.
Döner, döner. Almanya'da döner. Döner değil, döner.
Döner.
Döner. Döner yedik. <laughs>
Odunları, <laughs> odunların
Sen çarşıda nereye bıraktın bisikleti?
Babam bir şey diyor ya reis.
Ha?
Çarşıda meydanda reis.
Meydanda öyle bıraktın yani, kim alırsa alsın.
Yok, depoda depoda. Reis bisikletlerle gidecek hani biz kullanacağız.
Ya sen gelmiyor ki işte.
Nasıl gelmiyor ki reis? Geliyor.
Daha hızlı gidip geliriz diye bunu düşündük sonra. Burada bir de geçeceğim. Birinci vitese takacağım.
Aynen, burada tamamen dur, böyle yavaşça geç, böyle ağır çekimde.
Aynen.
Basık araç gibi. Zevki de ayrı.
Aynen, bunun zevki ayrı. Ya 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 ya.